Biz her şeyi konuşamayız abi. Bize düşen güzel bir sabır ve mücadele. Günü gelince o güç bizim elimize geçtiğinde biz de onlar gibi zalim olmamak. Bak burası çok önemli. Çünkü herkes onu yapıyor. Zamanında beni ezdiler, ben de ezeceğim kafasına gidiyor. Bu düzeni biri değiştirmeli. Bir gün elimize güç geçerse biz o zalimlerden olmayalım. Devran dönerse, ki dönecek illaki, onlar da analarının babalarının karnında varlıklı değillerdi. Onlar da yokluk günleri oldu. Zamanla büyüdüler. Fırsatları değerlendirdiler. Sonra zalimleştiler. Devran dönecek, o güç bizim de elimize geçecek. Ama o devran döndüğü zaman biz onlar gibi zalim olmayalım. Utandıralım onları.